Sevgili arkadaşlar, herkes elindeki işi bıraksın.
Sevgili arkadaşlar, şimdi 2 dakika herkes elindeki işi bıraksın. Açılışımız için meydana bekliyorum sizleri. Buyurun.
Evet sevgili dostlar, bugün Afyon'dayız. Kanalımıza hoş geldiniz. Gezimize Frig Vadisi'nden başlıyoruz. İyi seyirler. Arif'in şimdi bize iki tane öküz lazım dediği yerin çekildiği sahne burası. Öküzler de şurada oturuyor.
Şimdi bize 2 tane öküz lazım.
Adam köye büyük hareket getirdi abi.
Adam iyi abi. Yiyor ama çalışıyor.
Şşş, siz ikiniz gelin bakayım lan. Bas!
Oo!
Bas yakala. Çek, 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 çek.
Oo!
Vur!
Oo!
Asıl bakayım. Oo! Hadi be. Hadi be. 1 milyon yıl öncesine göndermiş. 1 milyon yıl öncesine göndermiş.
Rahat geldiniz mi? Arif uyudu. Hep ben kullandım. Erzağın getirildiği sahnenin çekildiği yer.
Bırak, bırak. Ben... Rahat geldiniz mi?
Arif uyudu hep. Ben kullandım. Arog'un rakı sahnesinin çekildiği ihtiyacım kadar yapıyorum sahnesinin geçtiği yer.
Üzümden yapıyorum. Buradan böyle damıtıyorum. İhtiyacım kadar yapıyorum.
Yalnız abi sen bunu sek içiyorsun ha. Bu şöyle de olabilir.
Asikome.
<laughs> Ya çak baba.
Frigya Devleti Hititlerin yıkılmasından sonra Avrupa'dan gelip Afyon, Eskişehir, Kütahya illeri arasında Frig Vadisi'nde yaşayan bir medeniyettir. Siz de bu medeniyetin izleri arasında kaybolabilir, Frigyalıların yaşam tarzına ortak olabilirsiniz.
Her taraf sucukçu. Afyon'a geldiğinizde manda kaymaklı ekmek kadayıfını mutlaka yiyiniz. Afyon termal sularını kullanarak şifasından faydalanabilirsiniz. Erzurum'daki camiyi hatırladın mı? Erzurum'daki Ulu Cami'nin kopyasıdır. 1277 yılında Selçuklu Veziri Fahrettin Sahip Ata'nın oğlu Afyon Sancak Bey'i Nasureddin Hasan tarafından yapılmıştır. Ahşap camiler statüsünde yapılıp 40 direk üzerine oturtulduğu için halk arasında 40 direk cami olarak da bilinir. Döğer kasabasına yolunuz düşerse Emre Gölü manzaralı Yunus Emre Tekkesi'ne de bir duanızı esirgemeyin.